Hı.
Tevfik ne yapıyorsun sen burada? Niye gitmedin?
Oh. Azize. Ya. Oh. Hadi ne yapıyorsan yap, başımı yapacak, ne yapacaksan yap, gidelim hadi.
Ben gelmiyorum Tevfik. Sen İzmir'e dönebilirsin. Hem senin başka vazifen yok mu?
Var. Vazifem sensin. Ben senin kocan değil miyim? Benim dediklerimi yapmakla mükellefsin.
Bu defa değil. İnsanların halini görmüyor musun?
Görüyorum Azize, daha ne yapacaksın? Hadi gidelim.
Mümkünatı yok Tevfik. Bu insanlar sağ salim yola revan olmadıkça ben buradan gitmeyeceğim. Bunun için de bu hastalıklardan kurtulmaları icap eder. Sen dönebilirsin Tevfik, ben buradayım.
Kumandanım, bu pusula size geldi.
Geç kalma.
Kolay gelsin. Azize hemşire nerededir?
Bakın şu çadırın arkasında.
Sağ ol.
Aferin sana bak, ananı iyileştirdin. Gideydin Çanakkale'ye ne olacaktı? İyileşmezdi ana.
İnsan dediğin kuzusundan ayrı olur mu? Anası hiç onsuz yaşar mı?
Yok ana, ben daha bir yere gitmem. Ben gidersem sen kötülersin.
Oy kurban olurum sana.
Senin ne işin var burada?
Ben şehirde olanları işittim. Dedim belki, belki bir yardımım dokunur.
Dokunur tabii, dokunmaz mı? Gel.
Allah senden razı olsun hemşire. Hayatımızı kurtardın. Sen olmasan ne olurdu halimiz? Çoluk çocuk heba olacak.
Çok şükür atlattın onu. Lakin bir iki gün daha kalmanız lazım olur. Çocuklar iyice toparlasın kendisini.
Cenab-ı Hakk'a tevekkül olup da sabretmemek elde mi kalır ya bizim? Sen kendi gözünle gör. Rahat bırakır mı o imansızlar bizi burada?
Revami topu gibi saldırdılar topraklarımıza.
Geçecek bu günler. İnşallah geçecek. Allah'ın izniyle gelecekler bu topraklara. Hep birlikte geleceğiz. Emine. Ay. Bak bunun içindeki ruh birlikte kalmasın, tamam mı? Çocukların ayaklarını sıcak tutun. Bir de bol bol sarımsak soğan yedirin. İçtiğiniz suyun içine de sirke koyun, mikropları öldürsün. Olmuş.
Ben.
Allah sen de razı olsun. Canım sen. Asıl sen hakkını helal et. Allah senden de razı olsun. Gel bakayım. Hadi bakalım. Selametle inşallah. Tamam.
Benim şehre gitmem gerek.
Tamam. Sağ ol. Aa. Saliha. Ne oldu? Hı? Ayrılık vakti geldi diye mi suratın böyle?
Tabancam olsa gitmezdik. Ben korurdum obayı.
Ne tabancası ulan? Ha? Ne tabancası? Bu güzel ellere tabanca yakışır mı? Bu güzel ellere çiçek yakışır oğlum. Ya bak bakayım bana.
Operasyon için geç kaldınız. General Cevdet'i bu işe karıştırmanız bir hataydı.
Ben hata yapmam mister Hamilton. General Cevdet vazifesini gerektiği gibi ifa etti. Tahtacılar mevkiyi terk etmek üzereler. Bizim için bir mani teşkil etmiyorlar.
Acele edin hadi, acele edin. Toparlanın. Yolcu yolunda gerek. Vakitlice çıkalım.
Büyük çadırı topladık mı tamamdır.
Kadınlar ve çocuklar çabuk olun. Hastaları daha sonra alacağız.
Toparlanın.
Söylediklerimi unutmayın, tamam mı? Çocukların ayaklarını sıcak tutun. Bol sarımsak soğan. Tamam mı?
Salih!
Hadi selametle inşallah.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Salih'i gördünüz mü Salih?
Ne oldu Meryem?
Salih yok.
Nasıl yok?
Gördünüz mü Salih'i?
E, az evvel buradaydı, vedalaştık.
Yok yok, baktım her tarafa bak. Sen görmedin mi?
Buradadır, bir dakika buradadır. Çocuktur, oynuyordur buralarda bir yerde.
Nerede bu? Salih'i gördünüz mü?
Allah Allah.
Nerede bu çocuk?
Salih'i gören var mı?
Şuralara falan baktınız mı?
Salih!
Yukarıya baktın mı?
Salih!
Salih! Salih!
Salih!
Salih!
Gördüm. Onları yok edin kumandan. Aksi takdirde iki tarafta da çok can kaybı olacak.
Vasili oğlum.
Dimitri öldü. Atina'ya döneceksin. Ailenin yanına. Çocuğu orada büyüteceksin. Benim Osmanlı'yla görülecek bir hesabım var artık.
Emrinizdeyiz kumandanım.
Köy yakılacak. Kimse sağ bırakılmayacak.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.